Merhaba sevgili dostlar. Bazen insan düşünüyor hayatta en kötü şey ne veya yalnız olmak kötü mü diye. Bence bu çok yanlış bir düşünce. Çünkü yalnız olmak kötü değildir. Kötü olan sizi yalnız hissettiren, yalnız olduğunuz hissini veren insanlarla beraber olmaktır. Şöyle ki, bazı insanlar devadır, bazı insanlar da derttir. Kimine yaklaştıkça iyileşirsiniz, kiminden de uzaklaştıkça kendinizi daha hissedersiniz. O nedenle dostları iyi seçmek lazım. Zor gününüzde başınızı yaslayabilecek dostunuz varsa ona sarılın. İyi günde sizi arayıp zor günde yanınızda olmayanlardan uzak durun. Ve bir tavsiye daha var. Kimsenin hikayesine gülmeyin. Çünkü sizin hikayeniz daha bitmedi, yol uzun. Kalın sağlıcakla.